Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte coinmarketcap hesap silme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. coinmarketcap resmi internet sitesi üzerinden bize ulaşım bölümünden hesabınızın silinmesini talep edebilirsiniz. Hesabınızın buradan silinmesini talep ediyorsunuz. Hesabınız 48 ila 72 saat arası kolaylıkla siliniyor. Bu şekilde siz de hesabınızın silinmesini talep edebilir ve hesabınızı sildirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.